Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Ama kim neyle istiyor şimdi ben?
Böyle
Çocukları çağıralım, neyle istiyorlarsa ona göre yapalım. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz.
arkadaşlar biliyor musunuz?
Bugün de bayramımızın 3. günü arkadaşlar. Tandırımızı deniyoruz.
Evet arkadaşlar.
Sıkma yapıyoruz.
Ne yapıyorsun?
Ispanaklı börek yapacağız. İlk defa yapıyoruz bu tandırda.
Evet arkadaşlar, ben sıkmayı
O oklavayı onu da dolabı. Yavaş.
evet yapıyorum arkadaşlar.
Ada da burada sıkma yapıyor arkadaşlar benim yanımda.
Oraya dolabı.
Evet arkadaşlar. Annem.
Bugün de böyle olsun dedik. Bugün de görümcedeyiz gene. Tandırı zaten daha önce de göstermiştim size. İlk açılışını da biz yaptık bakalım Allah'ın izniyle. Pişiyor bakalım.
Anne, ben hamurum pişmiyor.
Senin hamurun yapışmış anneciğim. Al. Burada yap.
Onu çıkartalım.
Anne babam da yap.
Biz herhalde sana yetiştiremeyeceğiz anne bunları bu gidişle.
Yavaş yavaş. Çabuk yapın gelinler.
Tamam, çabuk yapalım.
Ben babama yetişme yapıyor.
Ahmet, şu çocukları çağır bakalım ne yiyorlar. Haydi gelinler.
Uşaklar gelin bak.
Çocukların hepsini içeriye almadık. Tandır zaten sıcak.
Korona da var.
Evet arkadaşlar, <laughs> korona da var. Ama dediğimiz gibi biz sokağa çıkmıyoruz. Sadece kendimiz evimizdeyiz. Gene hep birlikteyiz.
Onu dolasınlar.
Fark eden bir şey yok.
Ahmet, çocukları çağır bakalım.
Ne? Hatice!
Çocuklar Mehmet.
Ne yiyorsun Hatice?
Türk kamerayı yemeği istiyor.
Hatice!
Mesela yaparım.
Sen neydi yapacaksın?
Yani.
Soğanlı yapacağım.
Evet.
Tamam.
İki tane.
Hamurumuzu da göster kızım, ne kadar çok hamur yoğurduk arkadaşlar.
Bak arkadaşlar benimkine yumurta da parmağı.
Hatice!
Tandırımızı da göster bak. Çekerken tandırın yanışını.
Ahmet şunları çağır kızım hadi ya.
Yağlı yiyeceğimiş kız onlar.
Al. Tamam çağır da ver şunları.
Nasıl yanıyor mu?
Dur kızım gitsinler artık.
Aha da
Nasıl da yandı değil mi Emine tandır? Çıtır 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 ediyor.
Ha?
Tandır çıtır çıtır ediyor.
Baba, bunu ne yapıyor?
Sıkmayı bitirdik arkadaşlar. Böreğe başladık. Börekte ilk başta kaynanamın börekleri pişti. O karışmıyor. O tabii ki soğansız yediği için. Şimdi de kendimize biz soğanlıyı pişiriyoruz. Sıkmalarımızı da şöyle göstereyim. Şöyle sıkmalarımız da burada. Çocuklar zaten ilk başta karınlarını doyurdular. Onların karnı doydu. Börekler pişiyor. Ne oldu anne onlara?
Bunu bir de onu bir daha şey diyeyim.
Onlar senin soğansızların mı? Onlar karışmasın. Ispanağı getirdim. Şimdi soğansızlarımla soğanlıların karışırsa yiyemem de. Hadi kızlar şunları kaldırın bakayım siz de bir. Hatice al kızım gel. Gel al şunu. Kaldırın. Kaldır onları. Ortadan karsamalarımızı da yavaş yavaş kaldıralım. İnşallah kızlar bir de çay demlerler yanına bunun. Çayla da içeriz.
Bunu bir
Ahmet enişte ayran yapmış ama Ahmet enişte ayran yaptı. Kendi yaptı. Kendi içiyor arkadaşlar. Hiç içeridekileri düşündüğü falan yok. Göster kızım göster. Ahmet enişteni de göster. Masayı da kurdu arkadaşlar. Hiç içeride kim ne yapmış, ne etmiş.
Umurunda değil.
Bak. Tandırda şimdi ekmek de pişer mi anne? Deneyelim mi bir de ekmek bir tane de? Nasıl olacak? Bu seneki ekmeklerimizi de burada yapalım.
Bir şey.
Yani pişimi nasıl?
Börek
Tandır yanarsa pişer.
Şeylerden gitmez hava.
Evet, bu ilk defa canım, ilk olunca işte mecbur bu kadar oluyor.
Bilmem pek.
Bir gün başlıyoruz akşama kadar bir de kışlık ekmek yapıyoruz biz. Tabii bizimki akşama kadar sürmüyor arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün annemin kanalında börek yapıyorlar. <laughs> Biz burada hemen güzel şey yapacağım.
Ada da beni taklit ediyor.
Merhaba arkadaşlar. Annemin kanalında abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Böreklerimizi de çekiyor musun kızım?
Evet anne.
Hatice çay koydun mu bize? He?
Evet. Hadi bir tepsi açalım da şu soğanlı börekleri içine katalım. Hadi oğlum.
Tamam.
Aman aman.
Ada kapıyı aç.
Hala bir getir.
O gelirse içinden o küçük o.
Annem zaten sıcağı sevmiyor. Bir de kapıyı örtüler mi maşallah. Ne olacak? Biz sıkmamızı pişiren de böreğimizi pişiren de olmaz değil mi?
Ne?
Sıkmayı böreği pişiren de olmaz bu sefer.
Kız oraya dinir, oraya, oraya anayın başına dinir. Ha?
Benim tepsi istedim ben de.
Bekliyor.
Yanına dinir.
Üç el.
Biz sıkmamızı, böreğimizi hallettik arkadaşlar. Son demlerini de Ada Hanım yapıyor. Ada böreği kime yapıyor?
Bak. Onu da yaptım arkadaşlar. Şimdi yağıyor.
O da benim taklidimi yapıyor. Tandırımız da bitti. Şöyle bakarsanız da gördüğünüz gibi biz tam köy havası. Nerede soframız bile yok arkadaşlar. Çayımız. Biraz önce dedim ya, ayranımızı da Ahmet enişte yaptı.
Bunları verelim.
Kendisi içti. Bize hiçbir şey kalmadı. Şimdi biz de oturacağız Allah'ın izniyle. Yiyeceğiz. Sıkmalarımız nerede? Sıkmaları hiç düşünen yok.
Sıkmalarımız da geldi.
Burada da sıkmalarımız.
Var mı?
Yağlı yok kızım.
Şöyle.
Peynirli.
Sen tut Hatice, ben de bir oturayım, bir yerime yerleşeyim. Yoksa bana hiç sıkma da kalmayacak. Ayran tabii bakın boşaldı. Ahmet eniştemiz sağ olsun ayranımızı bitirdi. Bu gidişle oturmasaydım arkadaşlar çayımız da kalmayacaktı.
Anne bu ıspanak.
Dediğim gibi bakın arkadaşlar, bardak bile kalmadı bana. <laughs> Bu şekilde yani. Sona kalan dona kalıyormuş demek ki.
Çayını estağfurullah.
<laughs> Bu şekilde sıkmalar da tabii tandır şeyinde daha da lezzetli oluyor.
Al.
Böyle arkadaşlar.
İlan.
Videomuzu da bu arada sonlandırıyorum. Tekrardan hepinize bugün bayramımızın da son günü. Hepinizin tekrar bayramını kutluyorum. Tekrar iyi bayramlar diliyorum.
Ananıza selam.
Hoşça kalın diyorum hepinize.
Hoşça kal.